Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere artan pilavlarınızla hazırlayabileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir köfte tarifim var. Kadınbudu köfte hazırladım. Köfte için malzemelerimiz şöyle. Yarım kilo kıyma, bir su bardağı pilav. Eğer pilavınız yoksa, artan pilavınız yoksa bir çay bardağı pirinci haşlayıp iyice süzüp onu kullanabilirsiniz. iki tane yumurta, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, çay kaşığının ucuyla kimyon, bir tutam ince doğranmış maydanoz ve bir tane ince doğranmış kuru soğan. Yarım su bardağı kadar da unum var. İlk önce tavama iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıp ısıtıyorum. İçerisine ince doğradığım kuru soğanları ilave ettim ve e, soğanlarımı güzelce kavurdum. Kavrulan soğanlarıma e, bu yarım kilo kıymanın yarısını ekleyip onu da kavuracağım. E, bu köftenin özelliği böyle yarısının kavrularak yapılması. Kıymam da kavruldu. Böyle iyice çok fazla pişirmenize gerek yok. Zaten e, kızarırken yine pişmiş olacak. Kıymalı harcımı karıştırma kabına aldım ve bu soğuyana kadar bekledim bir süre. Soğuduktan sonra kalan kıymayı ilave ettim. Pilavımı ekledim. Bu arada haşlanmış pirinç kullanacaksanız e, çok iyi suyunu süzdürün ve soğutun yine onu da. Maydanozu ilave ettim. Baharatları ekledim. Baharatları ve tuzu. Bütün bu malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan görebilirsiniz. İki tane yumurtam vardı. Bir tanesinin sarısını iç harcına kullanıyorum. E, geri kalanları kızartırken kullanacağım. Ve köftemi birkaç dakika boyunca böyle iyice güzelce yoğurarak özleştirdim. Daha sonra üzerine bir streç filmle kapatıp buzdolabına kaldırdım. E, buzdolabında bir en az yarım saat beklemesi gerekiyor. Köftem buzdolabında beklerken ben de yanına e, fırında patates yaptım. Onu da size kısaca göstermek istedim. Patatesleri böyle elma dilimi şeklinde iri iri doğradım. İçerisine böyle üç dört yemek kaşığı kadar her yerine gelecek kadar sıvı yağ ilave ettim.
Tuzunu da ekleyip güzelce karıştırdım. E, patateslerin bir kısmını ben böyle sade olarak çocuklara ayırdım. Geri kalanına e, baharat ekleyeceğim. Ben patateste kajun baharatı kullanıyorum. E, bunu büyük marketlerde bulabilirsiniz. Ben Carrefour'dan almıştım. E, eğer elinizde yoksa kırmızı toz biber, işte biberiye, böyle sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Onu da ekleyip güzelce karıştırdım ve tepsiye böyle birbirine değmeyecek şekilde aralıklı olarak e, dizdim. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında e, güzelce kızarana kadar pişireceğim onları. E, bu sırada köfte harcım dinlenmişti. Onu buzdolabından çıkarttım ve yine şöyle bir yoğurdum. Böyle iri parçalar e, alıp e, şekil veriyorum. Bu köftenin özelliği böyle büyük büyük olması. Hatta ben biraz daha küçük yapmışım, biraz daha büyük bile yapabilirsiniz. Hafifçe yassıltarak e, şekil verdim. Ve bütün köftelerimi bu şekilde hazırladım. Yarım su bardağı kadar unum vardı. E, köfteleri una buluyorum. Bunu tam kızartacağınız zaman e, o aşamada yapın. Unlu halde bekletmeyin çünkü e, köfteler unu emiyor. Ve kızartırken kullanmak için e, bu yumurtanın sarısını içine kullanmıştım. Beyazını e, ekledim tabağa ve bir tane de tam yumurta kırdım. Ve bunları güzelce çırpıyorum. Yumurtayı da iyice çırpıp hazırladım. E, bu sırada tavamı ocağa aldım ve içine böyle dibini dolduracak kadar sıvı yağ ekledim. Yağım ısınınca da köftelerimi yumurtalı yumurtaya bulayıp e, tavaya aldım. Sıcak tavama aldım. Yine bütün köfteleri aynı işlemi uyguladım. Köfteleri böyle çevire çevire e, güzelce her yerinin kızarmasını sağladım. E, köfteler iri olduğu için içleri çabuk pişmiyor. Hani çiğ kalmasın. Birkaç kere böyle çevirerek kızartın mutlaka. Bir kontrol edin. E, içi pişmişse artık hepsini alabilirsiniz. Zaten her yerde güzelce kızardı. Bakın altın sarısı oldular. Mis gibi köftelerimiz hazır.
Patateslerim de güzelce kızardı. Onları da artık fırından alıyorum. Ee, artık servise hazırlar. Yanına bir çorba, bir de salatayla çok doyurucu, gerçekten çok da lezzetli bir menü oluyor. Ee, misafirleriniz için de düşünebilirsiniz. Umarım dener, sizler de beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.